Yenigün T V ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Spor Ekstra programıyla sizlerle birlikteyiz. Spor yorumcusu Mithat Kanarya ile birlikte İzmir'deki futbol gündemini masaya yatıracağız. Ve ilk olarak Spor Toto birinci Lig temsilcilerimizden Göztepe ile başlamak istiyorum. Göztepe e, galibiyet hasretine e, Yeni Malatya Spor deplasmanına son verdi. Kaptan Yasin Öztekin'in golüyle zorlu deplasmandan üç puanla dönmesini bildi. Tabiri caizse altı puanlık bir maçtı. Alt sıralardan uzaklaşmak isteyen Sarı Kırmızılar ligin, dibin, ligin dibine demir atmış Malatya Spor karşısında bir sıfırlık skorla geçip e, puanını on bire yükseltti ve biraz da nefes aldı. Yeni teknik heyetiyle birlikte de Ekrem Dağ ve Şakir Özkayımoğlu ile birlikte ilk üç puanını e, sahip oldu. Evet Mithat'cığım, öncelikle sen de hoş geldin yayına.
Hoş bulduk.
E, neler söyleyeceksin? Göztepe e, Tuzla ve Pendik yenilgilerinden sonra ligde üç puanla tanıştı. Kupa maçında da kazanmıştı.
Aynen.
Onun kazanma alışkanlığını Malatya deplasmanında da sürdürdü.
Valla kupa maçında şeytanın bacağını kırdı diyelim Göztepe ve o kazanma alışkanlığını inşallah bundan sonra da ligde de edinir ki bu almış olduğu üç puan çok değerliydi. E, takımı yine her zaman söylediğimiz gibi Yasin sırtladı, sırtladı diyebiliriz atmış olduğu bu golle birlikte.
Sırtladı, evet.
Deplasmanda alınan bir üç puan, kötü gidişattan sonra deplasmanda alınan üç puanın da anlamı büyüktü. Önümüzdeki hafta Denizlispor'u kendi evinde konuk edecek. Denizlispor'da ligin son sırasında.
Son sırasında.
Yani Göztepe için artık bu bir bu galibiyet bir fırsat olur ve
Evet, Denizli Spor'da da sıcak gelişmeler var. Mesut Bakkal görevinden ayrıldı. Ee, Yeşil Siyahlı ekibi geçtiğimiz yıllarda Süper Lig'e başarı, Süper Lig'e çıkma başarısını gösteren Yücel İldiz'le de prensip anlaşmasına varmışlar. Yani çok büyük bir aksilik olmazsa yirmi dokuz Ekim'de oynanacak, Cumartesi günü İzmir'de oynanacak maçta Denizlispor'un başında da Yücel Hoca'yı görebiliriz.
ya Türkiye'de şöyle bir şey var. O da Göztepe'nin şanssızlığı. Hep teknik direktör değişikliklerinde bir takımlar çıkış yakalar ya. E, Göztepe'ye de bu kötü şans geldi ama artık Göztepe'nin e, bu olaylara bakmayıp kendi önüne odaklanması gerekiyor.
Ama yarın çarşamba, maç cumartesi, üç gün içinde Denizlispor'un hocası değişse ben çok büyük bir şey fark et. Gerçi Altınordu maçında da onu değineceğiz. Denizlispor korokor bir mücadele sergiliyor. Ancak transfer yasağı olan e, mevcut kadrodan da geçtiğimiz sezondan birkaç tanesi oyuncusu giden Ege temsilcisi bu sene tabiri caizse bir türlü dikiş tutturamadı. Denizlispor'da artık parantez açmak gerekirse e, konumuzu bölmeden Göztepe'yi konuşuyorduk.
E, geçtiğimiz yılda son maçlara doğru kümeye de kalmayı başarısını gösterdi. Zar zor kalabildi. Ondan önceki sene Süper Lig'de mücadele ettiği yıllarda da hep düşme potasındaydı. Yani Denizli'nin de Denizli halkının da bu takıma sahip çıkması lazım. Birkaç kişiye e, bırakmaması lazım. Eğer böyle de devam ederse bu sezonda şu an ligin dibindeler, altı puanları var. En büyük düşme yıllarda da hep düşme potasındaydı.
Valla
Yani Denizli'nin de Denizli halkının da bu takıma sahip çıkması lazım. Birkaç kişiye e, bırakmaması lazım. Eğer böyle de devam ederse bu sezonda şu an ligin dibindeler, altı puanları var. En büyük düşme adayları.
valla
Göztepe'ye devam edecek olursak kupa maçı uzatmalarda e, yine Yasin'in attığı bir golle turu geçtiler. Bu hafta da e, Obinna Mama'nın gayretlerinden sonrası Yasin yine e, orada usta bir bitirişte golü bitirdi. Ancak ortaya koyan, ortaya konan futbol e, ne sarı kırmızıları tatmin etti ne de bence teknik heyeti tatmin etmiştir. üç puan çok anlamlı, çok önemli.
ya üç
Ancak e,
ateş hattından uzaklaşması anlamında önemli. Ben zaten şöyle söyleyeyim. Yani Göztepe bu kadrosuyla çok iyi bir Göztepe olamaz. Bunu hep bir söyledik. Yani burada yapılan başından bir e, yanlışlık var. Kurulan kadroda bir yanlışlık var. Elde tutulan oyuncularda bir yanlışlık var. Yasin ben sadece gol attı diye de takımı sırtlıyor demiyoruz. Zaten biz programı yaptığımız ilk haftadan beri hep Yasin'in takıma olan katkılarından bahsediyoruz.
kesinlikle.
Ben alınan üç puanın değerini şöyle e, özetleyeceğim Göztepe adına. Ateş hattından birazcık uza- uzaklaşması ve devre arasına kadar ne kadar çok puan toplarsa e, o kadar iyi. Devre arasında bu takıma kesin transfer yapılması şart.
Zaten e, Ekrem Hoca ve Şakir Hoca da neşteri vurdular. Bu sezon ilk defa e, Bursaspor'dan yakından tanıdığımız, geçtiğimiz sezonda Almanya'da top koşturan Ali Akman ilk on birde görev yaptı.
beş değişiklik değil mi?
Bu sezon ilk gol. Tarık Çamdal yedek, e, Mesut Kesik yedek, Emre Çolak kart cezalısı ol, olduğu için oynamadı. Atanga yedek, Marco e, yedek soyundu. Onların yerine Aslan Agiç, Emre Gedik, on dokuz yaşındaki Tuğbey, Yasin Öztekin ve Ali Akman. Yasin Öztekin de geçtiğimiz hafta Tuzla Spor maçında yedekler arasındaydı. Sonradan oyuna girmişti. Yani kadroda da bir e, revizyon artı bir gençleştirme operasyonu da yapılmış. Bu da sonuç verdi. Ancak gene e, hem sahadaki oyuna hem de verilere baktığımızda Göztepe üç puanı aldı. E, tabiri caizse tek golle üçlük attı. Ancak rakamlara baktığımızda e, rakamlar pek iç açıcı değil.
Değil.
E, topla sahip olma oranları yüzde altmış bire yüzde otuz dokuz ev sahibi takım Yeni Malatya lehine. E, şut sayılarına baktığımızda Yeni Malatya dokuzda yedi, Göztepe dörtte üç. E, ceza sahasında topla buluşmada Malatyaspor yirmi altı, Göztepe on altı. Net kaçan fırsatlarda Göztepe sıfır, Yeni Malatya Spor dört. Ve bu maçta da Sarı Kırmızılar ekibin yıldızı kalecisi Ekrem Kılıçarslan oldu. Ee, yani kalecisinin de e, biliyorsun bir penaltı da kurtardı.
Penaltıda evet.
Doğukan da e, Doğukan Ekmeksiz de bir penaltı vuruşundan yararlanamadı. Kaleci Ekrem kurtardı parmaklarının ucuyla ardından direğe. Göztepe üç puanı kaldı. İnşallah bu galibiyet serisi devam eder. Ancak ortaya koyduğu futbol e, hiçbir Göztepe'liyi tatmin etmedi.
Ya Göztepe'nin oynadığı, yani oynadığı şey futbol değil diye görünüyor. Şimdi geçmiş oynadıkları oyunlara baktığımız zaman Göztepe'nin yani istatistikler olarak e, tabii ki tatmin etmiyor. Sahadaki oyun olarak tabii ki tatmin etmiyor ama yine de bir e, bu galibiyetle bir hava yakalandı. Yani ben onu hissediyorum. Yani o bir, bir ruh ruhsuzdu Göztepe.
Kesinlikle.
Yani sahadaki o oyuncular, oyun, yani şimdi kalecinin penaltıyı kurtarması, bunlar önemli şeyler. üç puanın deplasmanda alınması, beş tane yapılan bir değişiklik var ve bu değişikliklerin hepsi de zorunlu değişiklikler değil. Yani bildiğiniz bir neşter vurma.
Hı hı.
Bir tane sadece kart cezalısı oyuncu var galiba.
<clears throat> Mesela Tarık Çamdal, e, Tarık Çamdal kızağa çekilmiş, yedeğe alınmış. Onun yerine sağ bekte e, sol bek olarak yakından tanıdığımız İsmail Köybaşı görev yaptı. Öbür bek tarafta da sezon başından beri iyi bir performans gösteren Emre Gedik oynadı. Yani burada İsmail'den vazgeçilmedi. E, İsmail'i sağ bek kanat değiştirerek sağ bek alarak tecrübesinden de faydalanarak öyle bir ama e, Göztepe'de savunmada Aslanagiç ve e, Emir Ortakaya çok iyi bir uyum sağladı.
Kanat değiştirdi.
E, Sarı Kırmızılıların kesinlik yok.
Bozmadı zaten onu hoca da.
Aslan geçtiğimiz hafta e, stoper değişti. E, Aslanagiç yedekti. Bu hafta tekrar ilk on biri aldı.
Yedek de miydi?
Orada yanılmıyorsam Mesut e, görev yapıyordu. Göztepe'nin sorunu orta sahada. Yani Tijanic bir türlü beklenen verimi performansı gösteremiyor. Topu savunmada kapıyorlar.
İleriye taşıyamıyor.
İleriye taşıdıklarında yani Yasin gerilere kadar gelip top alıyor. O, o Obinna aynı ona keza. Yani orta sahada e, Tu, genç Tuğbey e, ile Aslan e, orada bir, bir bağlantı yani geçiş oyunları yok.
Kademeler arası bağlantılarda bir sıkıntı var. Bir kopukluk var.
O, Malatya'da da şey oynadı. E, mesafe çok açıktı ön tarafla e, arka taraf arasında. Savunmada bir şekilde bir mücadele ediyor. Ancak topu aldıktan sonra ne yazık ki e, beklenen final pasları, beklenen oyun kuramıyor kesinlikle.
Oyun kuramıyor bence Göztepe. Yani şimdi hani topları aktarma dışında da hani bir e, bir çalışılmış bir organize atak yok. Hani e, öyle topu bir şekilde karşı tarafa geçirmeye çalışıyorlar. İleriye götürmeye çalışıyorlar ama o da maalesef e, bazen sonuç vermiyor. Yani e, Göztepe için Bakalım bu değişikliklerle birlikte bu hava, bu ruh Denizli maçıyla birlikte devam edecek mi?
Kesinlikle.
Ee, şimdi kendi evlerinde oynayacaklar. Taraftarın desteği önünde oynayacaklar. Bu da Göztepe için bir fırsat. Bence bu Yeni Malatya karşısında alınan galibiyet Göztepe için bir fırsat. Kendi evinde de öyle ya da böyle hoca değişikliği yapmış takım yapmamış hiç önemi yok. Galip gelerek bu ligde ikide iki yaparak bir hava yakalamaları lazım.
Kesinlikle. Sarı kır.
Belki oyun anlamında da düzelirler bu değişikliklerle birlikte önümüzdeki hafta.
Ya Göztepe'nin Göztepe taraftarı tabiri caizse ölüyü canlandıran bir taraftar. Orada e, iç sahada oyunculara büyük bir e, güç olacaklardır ve son maç Tuzla maçında da bunu hep birlikte yaşadık. Son düdük çalana kadar hiçbir şey yapmadılar. Son düdük çaldıktan sonra takımlarını medeni bir şekilde protesto ettiler. Burada dediğim gibi orta sahada orta sahada e, geçtiğimiz sezon Süper Lig kadrosunda alındığında yüksek bir bonservis bedeliyle de alınan e, Sırp oyuncu Tijanic biraz üstüne koyarak oynarsa, biraz daha sorumluluk alırsa, o son pasları verebilirse ben ileride Yasin'in, Ali Akman'ın, Obinna'nın skor üreteceğine, üreteceğine eminim.
Doğru olan buydu.
Ancak işte orta sahada e, genç Tuğbey ara sıra bir şeyler denedi. Ancak o da e, pek başarılı olamadı. Umarız Denizli Spor önünde taraftarın muhteşem desteğiyle skoru alır.
Futbol birazcık da hava işi. Yani dediğin gibi o diğer oyuncular da bu işe katılacaktır. Ondan dolayı söylüyorum. Ee, hani Göztepe'nin bu fırsatı değerlendirmesi lazım. Eğer e, Denizli karşısında Göztepe galip gelirse önümüzdeki günlerde iki üç hafta sonra e, farklı şeyleri konuşuyor olacağız burada.
Ya takımdaki bütün oyuncuların kaleciden en uca kadar kaptanları otuz beş yaşındaki Yasin Öztekin'e örnek alırlarsa, en az sahada onun kadar koşup mücadele ederlerse Göztepe zaten kimse tutamaz.
Mücadele ederlerse
Yani e, Süper Lig'de e, bazı takımlarla maddi olarak boyu ölçüşemedikleri için çok uç noktalara gelemiyorlardı ama e, taraftarıyla bütünleşmiş iç sahada Gürsel Aksel'de e, o efsane tribünleri arkasına alan bir takımı bu ligde ben hiçbir takımın tutacağına, önünde duracağına e, inanmıyorum.
rahat playoff oynar.
Çünkü bunu geçmiş yıllarda da yaşadık.
Evet.
Yani taraftarla takım bütünleştiği zaman e, Göztepe'yi kimse tutamaz. Ama Göztepe taraftarların da e, bir handikapı Beto'ları gördükten sonra e, en kötü geçen sezon giden bir Adis'i gördükten sonra orta sahada bir Selçuk İnan'ı, e, Selçuk Şahin'i gördükten sonra öyle kadrolardan bu kadrolara gelmek onların da bence içini e, derin bir şekilde acıtıyordur.
Ya Göztepe amatörlere de düştü, döndü geriye. O yüzden sıkıntı yok yani. Onların sözü, Göztepe taraftarının bir sözü vardır yani Göztepe bu. Her şeyi yaşayacaksın hesabı.
Her şey yaşayacaksın.
Bu sefer de kötü günleri yaşıyorlar ama dediğimiz gibi bu kötü günlerden de eskiden nasıl çıktıysa Göztepe Yine de
Yayının başında senin de söylediğin gibi devre arasına kadar ne kadar puan alırlarsa alacaklar. Çünkü devre arasında ben e, kulüpte köklü bir revizyonun takımda olacağını inanıyorum ve bekliyorum. Çünkü olmazsa işi gerçekten de çok zor. Çünkü
abi bu revizyon ama niye bu zamana bırakıldı? Yani şimdi biz burada niye bir kaybı var Göztepe'nin yarım dönem, yani yarım sezon. Yani şimdi e, Denizli maçında Göztepe bir puan alamazsa yani yine e, toparlanamayacak bir kötü düş, e, tehlike hattının hemen içinde bulunacak.
ama başkanın da geçtiğimiz haftalarda açıklaması açık ve netti. beş yıl sonra çok büyük bir, çok farklı yerlerde geleceğiz de.
Abi
Demek ki bu seneyi onların Türkiye'yi, ligi tanıma, nerelere yatırım yapacakları açısından bir geçiş dönemi olarak görüyorlar da bu geçiş dönemi olacak kulüp Göztepe değil.
ama yeter ye, Mehmet Sepil geldi. Mehmet Sepil geldi. beş yıl sonra Avrupa'dayız dedi. E, e, Ramos gitti. Yeni başkan geldi. Ben başka bir yabancı yatırım geldi. Tanıyorum, tanıyorum, tanıyorum şeklinde mi gidecek yani bu iş?
Yani bence
Yani yukarıda tutmak varken takımı gençlerle e, ilerlemek varken hani artık e, bunun yanlış olduğunu inşallah devre arasına kadar anlarlar. Devre arasına da neşteri genel olarak vururlar.
bence
Yani kulüp yönetimi anlamında da bir sıkıntılı, sıkıntı var. Yani geçmiş yıllardaki kulüp yönetimi de yok şu an. İnşallah her şey Göztepe için iyi olur.
inşallah.